Merhaba tatlışlar, harika bir video ile karşınızdayım. Bugün Tatlış'ın yaptığı oyun oynayacağız. Eyüp Tatlış, uzaylul Obi Christmas yapmış. Yılbaşı ile alakalı. Bakalım nasılmış göreceğiz şimdi. Evet tatlışlar, oyunumuza girdik şu anda. Tatlış oyunda gizli oda var. Kolaysa bul bakalım demiş kurabiyecik. Ve özel kısmına da bakalım bir bakalım ne varmış acaba. Sadece troll. Göreceğiz birazdan. Bakacağız. Effortless diyor burada. Hiç ne dediğini gerçekten bilmiyorum. Ama bu parkur biraz basit geldi bana. Bu ne? <laughs> Direkt böyle geçer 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 gideriz. Ama belki başı böyledir yani. Ben hemen şuralardan zıplıyorum. Zıplıyorum, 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 zıplıyorum. Zıplıyorum, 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 zıplıyorum. Hop, hop. Tamamdır. Buraları güzelce bir geçtim. Biraz zor gibi gözüküp kolay bir parkurdu burası da. Evet, sanırım gittikçe herhalde zorlaşır diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. 51 tane falan bölüm var. Tamamdır canım. Ay. <laughs> Şimdi hadi bakalım devam ediyoruz. <laughs> Şimdi buraya bir atlayalım hemen. Buraya bir atlayalım. Burası zor gibi görünüyordu ama kolaydı bence. Kolaydı. Tabii çaktırmayın canlar nasıl geçtim burayı. Şimdi şuraya doğru bir gidelim hemen. Şöyle mis gibi. Burası da biraz basit gibiydi bence. Hemen buraya da gidelim. Lazerler falan işlemez bana. <laughs> Bana işlemez canlar lazerler falan. Hiç merak etmeyin yani. Şimdi şuradan bir geçelim güzelce. Bakalım, evet burası da kolaydı. <laughs> Burası da fazla kolay değil miydi ya? Biraz fazla kolaydı burası yani. Burada ha, seksek oynuyoruz, anladım. Seksek oynuyoruz burada. Böyle, böyle, <laughs> böyle. Böyle çok kolaydı burası da. Bayağı bir kolaydı. Bayağı bir kolaydı. Buradan buraya atlayalım bir. Evet, aynen. Buradan da bu kısma gelelim. Okey. Kolaydı bayağı bir. Hadi bakalım şimdi şurayı da geçelim. Bence bayağı kolay ya. Eyüp Tatlış çok kolay yapmışsın ya. Çok kolay yapmışsın. Bayağı kolay. Burayı da bir tane zıplayalım. Canlar bana var ya, dünyanın en zor parkurunu yapabilirsiniz canlar, yapmak istiyorsanız. Geçerim yani. Geçerim. Bence bu çok kolay. Belki sizin için belki zor olabilir bu parkur ama bence benim için bu parkur çok basit gerçekten. <laughs> Ve direkt buraya da geçiyorum, buraya da geçiyorum, buraya da geçiyorum. Oha, <laughs> nereye çıktım? Üstüne çıktım, tabii üstünden hoplayarak geçtim. Çok güzel. Buradan aynen, burada yandan zıplıyoruz, evet. Yandan zıplayıp geçiyoruz. Bu kadar. Burayı da geçtim. Abi gittikçe zorlaşıyor. Umarım gittikçe zorlaşıyordur canım. Çünkü çok basit geçiyorum ya. Biraz bir zorluk, bir zorluk olsun ya. <laughs> Bir zorluk olsun biraz. Burası easy bu arada. Kolay diyor. Şu an kolaya daha yeni geldik. O burası medium diyor. Orta. Uf, ortaya geldik. Yandık. Şu an orta zorluktayız şu anda. Ne yapacağım? Orta zorluk zor çıkarsa çok. Tamam. Ha, yok, burası da basit benim için. Benim için burası da basit. Tamam. Burayı da geçtim. Aa, cidden çok çok rahat geçiyorum ya. Çok rahat geçiyorum. Ben proyum herhalde canlar. Bayağı bir proyum herhalde. Ay, boğazım bir yandan acıyor bugün. Aa, geçtim direkt. Direkt geçtim. Direkt geçtim burayı bu arada bu sefer. Ah, kolaydı. <laughs> Kolaydı direkt burası. Şimdi bu... Aa.
<laughs> Ya burası gerçekten medium. Tamam, hissettim buranın gerçekten medium olduğunu. Oha, az kalmış bu arada parkurun sonu. Bir dakika, ben burasının mediumluğunu hissettim bak, biraz zorladı. Birazcık bir mediumluk var. Orada ne yapacağım ya? Orada yanlardan geçeceğim sanırım. Evet, yanlardan direkt geçeceğim. Geçelim. Yanlardan geçelim hemen. Bu şekilde. Tamamdır. Hemen checkpoint unutmayalım. Mutlaka önemli. Bu kısımdan atlayalım şöyle. Yani kayıt noktası alalım şuradan. Bir dakika, ben nasıl şuradan... Aa, geçiyorum direkt. Bir dakika, buraya da geçiyorum direkt. Buraya da geçiyorum direkt. Hop. Evet, geçemiyorum herhalde. Geçemiyorum herhalde. Yok yok, geçerim ya. Geçerim. Uf. Ne güzel geçtim bu arada. <laughs> Ne güzel geçtim. <laughs> Bayağı bir güzel geçtim. Bu sarı kısımdan gideceğiz canlar. Beyaz kısımdan değil. Ya parkuru bitirdikten sonra hemen ben tuvalete koşacağım. Hemen tuvalete koşacağım. Çok fena su içtim bugün canlar. Çok fazla su içtim. Ve inanılmaz bir tuvalete gitme isteği var içimde şu anda. Şimdi ben şuraya bir gidiyorum. Bir yandan bu arada şey gibi oldu. Challenge gibi oldu. Tuvaletim şu an inanılmaz geldi ve parkuru bir yandan hızlı hızlı bitirmeye çalışıyorum. İnanılmaz hızlı geçiyorum bu arada. Çok hızlı geçiyorum. Hemen şöyle şuradan gidelim, şuradan gidelim. Zor. Zor kısmı yakında. Aa, onu yakında göreceğiz. Bu arada tişörtü çok havalı ya. Arkadaşlar oyuna yeni bir bölüm daha eklemiş Eyüp Tatlış ve sonraki gündeyiz. O yüzden kıyafetlerim değişti şu anda. Bakalım devamı nasıl olmuş? Hard kısmındayız şu anda ve göreceğiz bakalım. Başlıyorum ben hemen. Hard zor kısımmış yani. Zor bir kısım yapmış. Bence bu benim için de kolay olacak. Gördüğünüz gibi zaten güzel güzel hemen geçiyorum. İnanılmaz hızlıyım. <laughs> İnanılmaz proyum. İlk yoldan birini seçip obiye devam et. Aa yani... Aa tamam. Birisini şunu seçiyorum. Ben şunu seçtim. Sol tarafı seçtim canlar. Rastgele bir yönü seçtim. Buraya hemen zıplaya zıplaya gidiyorum, biraz zor. Azıcık zor çünkü o tam ucunda durmamız gerekiyor. Çünkü tam ölürsün şu kırmızıya değersen. Hatta o yüzden şöyle yapacağım canlar, şu şekilde. Ah, öldüm yine. Geçiyorum. Bir tane şurayı, bir tane şurayı, bir tane şuraya, tamamdır. Okey, burayı da geçtim hızlıca. Bence kolaydı burası da. O kadar bir zor olmamış bence yeni gelen bölümlerde ya. Evet, yine öldüm. Yine öldüm. Ama bence kolay ya. Dur, geçeceğim bu sefer. Kolay kolay. Bence geçeceğim. Şuraya bir zıplıyorum. Aynen, buraya zıplıyorum sonra. Bir tane buraya, bu kadar. Aha, sonra burayı, sonra burayı, bu kadar. Tatlış bana hard da kolay. Bana hard da kolay. Aa, tam geçtim sonunda. <laughs> Bir 50 kere öldükten sonra canlar bu kısmı da geçtim ve sonraki kısma geldim. Burası direkt kolaydı bence. Ha, zoru da geçtik. İyice zor. Insane kısmı. Daha daha zor kısmı gelecekmiş yakında diyor.
Bir de diğer kısma bakalım canlar. Eğer sağ taraftan gitseydik o zaman nasıl bir şeyle karşılaşırdık onu da bakalım. Sağ kısımda ne varmış? Sağ kısımda ne olduğunu göreceğiz. Bence çok farklı mıdır diye düşünüyorum sağ kısım. Ve bir yanda da fırlıyorum şu şekilde gördüğünüz gibi. Ah. <laughs> Ve geçiyorum. Bakalım shift lock önerilir. Bakalım burası önceki sol kısmına çok benziyordu. Burası ama farklı. Shift lock'la geçmemiz gerekiyormuş. Bakalım. Şu anda shift lock'la geçiyoruz. Kolaydı. Fazla kolaydı. Direkt geçtim. Burayı da geçerim direkt. Evet, benim için kolay canlar. Benim için bayağı bir kolay oldu. <laughs> Tatlış aşağı fırladı o sırada. Ben hemen kolayca geçiyorum. Ay. Aa, yanlışlıkla ayağım takıldı bu arada. Abi solu ben sağa Eyüp yaptı. Yani bence hard kısmı da kolaydı canlar. Şu an sona doğru geliyoruz bu arada. Ve bence evet öldüm. Hard kısmı da kolaydı canlar. Bence tabii bayağı bir kolaydı diye düşünüyorum ya. Yanlışlıkla öldüm yani. Oha! Tabelaya zıpladım, buraya zıpladım ve artık oyunumuzu bitirdik. Evet, bence zor kısmı da kolaydı diye düşünüyorum. Zor kısmı da bayağı bir kolaydı. Sıradaki kısım insane. Bayağı bir çok zor kısım gelecekmiş. Onu da bakalım yakında getirecekmiş tatlış. Onu da bakacağız canlar. Videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz tatlışlarım.